Emsali görülmemiş bir projeyi hep birlikte sizlerle beraber ilçemizin hizmetine sunmaktayız. Alaçam Belediye'mizin Akademik Gelişim Merkezi, liselere giriş sınavına hazırlanan öğrencilerimize, üniversitelere giriş sınavına hazırlanan öğrencilerimize takviye kurs imkanı sağlamaktadır. Bunu yaparken bir öğretmen olarak eğitimde en dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi eğitimde eşitlik imkanını çocuklarımıza sağlamaya çalışıyoruz. Bunu peki nasıl yapıyoruz? Bütün öğrencilerimizin tamamına Akademik Gelişim Merkezimiz kaynak kitaplarıyla birlikte ücretsiz bir şekilde hizmet sağlamakta. Sadece burada öğrencilerimiz ders görmüyor. Aynı zamanda öğretmenlerimizin rehberliğinde çayları, kahveleri, ikramlıklarıyla birlikte test çözme, bazılarının evinde kalabalık nüfustan dolayı bulamadıkları ders çalışma ortamını Alaçam Belediye'mizin Akademik Gelişim Merkezi'nde bu imkanı sağlamış oluyoruz. Daha evvel atıl durumda olan bu binamız Fen İşleri ekibimizin kendi imkanlarıyla hiçbir kimseye ihale vermeden üretken belediyecilik anlayışımızla kendi personelimizle bütün tadilatı gerçekleştirilmiş olup siz Alaçamlı hemşehrilerimizin hizmetine sunulmuştur. Bugün burada sadece öğrenci ve öğretmenlerimiz sizler yoksunuz. Aslında ilçemizde ilçe kaymakamlığımızla birlikte Akademik Gelişim Merkezimiz Alaçam'da eğitime verilen önemin de bir göstergesidir. Burada takibini yaptığımız rehber öğretmenlerimizin incelediği akademik başarısı yüksek olan öğrencilerimiz sadece burada takviye olmanın dışında üniversite yaşamları boyunca bütün desteği kendilerine sağlayacağımızın da bugün sizlerin huzurunda sözünü veriyoruz. İnşallah bir gün şunu konuşuruz. Alaçam Belediyesi'nin tarafından açılmış olan Akademik Gelişim Merkezi'nden mezun olan tıp fakültesi öğrencimiz, hukuk fakültesi öğrencimiz kazandırdık diye inşallah bir gün bunları bize konuşmak nasip olur.
Bizler yerel yönetimler olarak bütün ilçeye yirmi beş bin nüfusa istihdam sağlayamayabiliriz. Herkese iş bulamayabiliriz ama bütün nüfusun eğitim öğretimde destek vererek güzel yerlere gelmesine katkı sağlayabiliriz. İlçemizin akademik ve eğitim durumunu yükseltmek adına bugün bu müesseseyi sizlere, ilçemize ve öğrencilere kazandırmak bizler için büyük bir gururdur. Sözlerimi daha fazla uzatmadan geldiğiniz, katıldığınız ve eğitim öğretime gerekli önemi gösterdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Alaçam Belediye'mizin güzel projelerinden biri olan ve yerel hizmetlerin, belediyeciliğin sosyal politikalarından biri olan eğitim alanındaki bu güzel çalışmaya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben e, bu nitelikli ve kıymetli proje için e, belediye başkanıma ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Yine katkıları olan Cumhur İttifakımızın ilçe başkanlarına da diğer mensuplarına da teşekkür ediyorum. İnşallah ilçemizde bunun gibi nitelikli ve etkin çalışmalar, projeler daha devam edecektir. Başkanımızın zaten bildiğiniz gibi projeleri bitmiyor. Gece projeyle yatıyor, sabah projeyle uyanıyor. Allah ona da zeval vermesin inşallah. Ee, ben tekrar Alaçam'ımıza bu güzel e, proje için e, ve devamı için hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, Türkiye'de bir ilk olduğunu belediye başkanımız dile getirdi. Biz de e, şu anda büyük bir heyecanla Ramazan Başkan'ın en azından Alaçam'daki ilk programını da içinde gene yapmıştı. Bir açılış da yapmıştık e, restoranla ilgili. Güzel işler yapmaya başladığına hepiniz şahitsiniz. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ramazan Başkan'a ve emeği geçen herkese sizlerin huzurunda teşekkür ediyoruz. Geçen sene bir yıl önce seçimlerde sizlerin de desteğiyle Cumhur İttifakı olarak da burada verdiğimiz sözlerin arkasında olduğumuzu ben tekrar beyan ediyorum. Taahhütlerimiz başkanımızın ve ekibiyle beraber inşallah yerine getirilecektir. Alaçam'da da beş yılı dolu dolu yaşayaraktan inşallah sizlerin takdirine layık olmaya çalışacağız. Ben bu vesileyle öğrencilerimizin ve öğretmen arkadaşlarımız da buradalar.
Çok güzel bir program ki çok güzel bir hizmet anlayışıyla böyle bir projeyi düşündüğü için öncelikle başkanımıza ve öğretmen hocalarımıza da kolaylıklar diliyorum. Emeği geçen herkese sizlerin huzurunda teşekkür ediyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Var olun, sağ olun.
Bazı hizmetler e, anlatılmalı, bazı hizmetler sunumu yapılmalı elbette ama bu hizmetin sunumunun yapılmasına ve anlatılmasına çok ihtiyaç da duymuyoruz. Bu hizmet gerçekten çok kıymetli bir hizmet. E, belediyemizin yapmış olduğu sosyal belediyeciliği çeşitlendiren ve sosyal belediyecilik adına çok e, kıymetli ve örnek teşkil edecek bir işe imza attı Ramazan Başkanımız. Huzurlarınızda Ramazan Başkanımıza, yüz akımıza çok teşekkür ediyorum. Sizlere verdiği hizmetlerin devamını diliyorum. Fazla vaktinizi almadan teşekkürlerimi sunuyorum, hürmetler ediyorum efendim.
Bugün ilçemizde, güzel ilçemizde, Karadeniz'in incisi güzel ilçemizde Alaçam Belediyesi Akademik Gelişim Merkezi'nin açılışı vesilesiyle toplanmış bulunmaktayız. Bu hizmetin açılışı için üzerinde büyük bir emek var. Belediye başkanımız, ekibi, kaymakamlığımız buranın faaliyete geçirilmesi, hizmete sunulması, öğrencilerimizin yararına sunulması noktasında uzun bir süredir düşünüyoruz. Buranın tadilatı yapıldı. Çok atıl bir vaziyetteydi burası. Burayla ilgili ne yapabiliriz noktasında belediye başkanımızla beraber fikir teatisi yaptığımızda bizim geleceğimizin teminatı olan değerli öğrencilerimiz için, gençlerimiz için buranın bir eğitim yuvası haline getirilmesi noktasında bir mutabaka vardık. Sağ olsun o da üzerine düşeni yaparak burayı gerçekten çok nezih, güzel, öğrencilerimizin faydalanabileceği, eğitim alabileceği, az önce başkanımızın da ifade ettiği gibi liselere giriş sınavında ve üniversiteye giriş sınavında daha başarılı olmaları noktalarında takviye kurslarla desteklenmeleri noktaları noktasında burası faaliyete geçirilmiş olacak. İnşallah ben buradan çok değerli öğrencilerimizin, devletimizin bekası, milletimizin geleceği için ileride çok iyi hizmetler yapacağına canı gönülden kalben inanıyorum. Niye? Çünkü Alaçam'ın çocukları zeki, başarılı, eğitimde de inşallah daha güzel noktalara geleceğiz. Ben de ilçenin kaymakamı, devletin kaymakamı olarak önceliğimiz eğitim, eğitim, eğitim. Öğrencilerimizi inşallah yarınlara çok daha iyi bir şekilde hep beraber milli eğitimimizle, buradaki gelişim merkezimizle beraber güzel bir şekilde hazırlayacağız. Bunu da ilçe halkımıza taahhüt ediyoruz. Daha da iyisini yapma noktasında, daha güzelini yapma noktasında var gücümüzle beraber hep beraber çalışacağız. Bu noktada da değerli Alaçam halkından da destek bekliyoruz. Her zaman desteklerini sağ olsunlar, bizlerden esirgemiyorlar. İnşallah güvensinler bizlere, daha güzel Alaçam'a, daha güzel yarınlara inşallah hep beraber ulaşacağız.
Ben şunu da ifade etmek istiyorum. Sağ olsun belediyemizin destekleri, yardımlarıyla beraber burası önemli bir hizmet. Aynı zamanda tüm ilk, ortaokul ve lise kademelerinde de yardımcı destek kitaplarımız noktasında, diğer deneme testlerimiz noktasında belediye başkanımız bize çok destek verdi. O anlamda da ben ilçe milli eğitimimiz adına, öğrencilerimiz adına da kendisine ve ekibine de teşekkür ediyorum. İnşallah dediğim gibi hep beraber burada güzel yarınları öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle ve değerli ilçe halkımızla beraber inşa edeceğiz. Alaçam'da inşallah güzel şeyler oluyor. Bundan sonra hep beraber daha da güzel şeyler olacağına inanıyoruz ve bu konuda da irademiz, aşkımız, şevkimiz var. İnşallah daha güzel olması noktasında da birlik ve beraberlik içerisinde yapacağımıza da güvenmenizi istiyoruz. Ben teşriflerinizden ötürü ilden gelen misafirlerimize, öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve değerli ilçe halkımıza da teşekkürlerimi sunuyorum. Tekraren hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum.